Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ayurveda veya Ayurvedik tıp Hindistan'ın alt kıtasında ortaya çıkan antik bir sağlık sistemidir. Günümüzde Hindistan, Nepal ve Sri Lanka'da uygulanmaktadır. Çin ve Tibet tıp sistemleri üzerinde etkileri olmuştur. Ayurveda, Ayur ve Veda olarak iki kelimeden oluşmuştur. Ayur, hayat veya hayat ilkesi anlamına gelen ayız kökenlidir. Veda ise bilgi anlamına gelir. Ayurvedik bilginin Hindistan'da Rishi ve Munilere atfedilen spiritüel bilgiye dayalı olduğuna inanılır. Ayurveda'nın kökenlerine ilişkin tam bir zamanlama yapılamamaktadır. Ayurvedavathara'ya göre Ayurveda'nın kökeni Hint tanrısı Brahma'nın vahyidir. Vedik felsefeye dayalı bu bilgi doğrudan Brahma'dan Daksa, Prajapati'ye ve ondan da tanrılar zinciriyle Dharma'nın korucusu Tanrı Indra'ya aktarılmıştır. Aynı anlatıma göre Ayurveda'nın ulaştığı ilk insan onu Indra'dan doğrudan öğrenen Bharadvaja'dır. Bharadvaja Ayurveda'yı bir grup bilgeye öğretmiş, onlar da öğrencilerine öğreterek Ayurveda'nın yayılmasını sağlamıştır. Geleneğe göre Ayurveda ilkin Agnivesh Tantra'da geçmektedir. Kitap daha sonra Charaka tarafından yeniden düzenlenmiş ve Charaka Samhita adını almıştır. Bir diğer önemli Ayurveda metni Ayurvedik cerrahi uygulamasının babası olarak bilinen Dhanvantri Sushrut tarafından yaklaşık M.Ö. 1000'de derlenen Sushruta Samhita'dır. Ayurveda'nın bazı formlarını içeren Atharvaveda en az Vedalar kadar eski metinlerdir. Ayurvedik uygulamalar zaman içinde gelişmiştir. Bazı uygulamaların Vedik uygulamalardan daha önce geliştirildiği, diğer bazılarının ise Hindistan'da Budist dönem içinde geliştirildiği düşünülmektedir. Dhanvantari Deva tanrısı Hint tıp tarihi milattan önce 3000'lere kadar geri giden Hint Vadisi medeniyetine kadar geri götürülebilmektedir. Harappa ve Mohenjo-Daro'daki kentlerde gelişmiş bir hijyen ve sağlık sisteminin olduğu tespit edilmiştir. Milattan önce 1200 ila 700 arasında derlendiği düşünülen 4 Veda kitabında ve özellikle de Rig Veda'da rahatsızlıklar, bitkiler ve bitkisel kürlere atıf yapılmıştır. Atharva Veda'da bitkileri öven ilahiler, uluhiyetin tezahürü olarak tapınılan çeşitli otlar, çeşitli rahatsızlıklara karşı da kullanılabilen mantralar, Baishajyams denilen rahatsızlıkları tedavi edici, Ayushyams denilen uzun ömür ve refah getirici ilahiler bulunur. Bu ilahilerin daha sonraki tıp uygulamalarının temelini oluşturduğu düşünülmektedir. Ayurvedik tıbbın önceliği hastalığı önleme, sağlığı koruma ve tedavi şeklindedir. Ayurvedik tıpta hastalığın, bedenin hastalığa yönelik dayanıklılığını azaltan bedensel ve zihinsel unsurlardaki dengesizlikten kaynaklandığına inanıldığından, bu dengesizliğin düzeltilmesi amacıyla bitkisel formüller, hayat stili değiştirilmesi, ve diyet gibi yöntemlerle bedene hastalığı yok edecek şekilde denge kazandırılır. Ayurvedik sisteme göre sağlıklı olmak doşa, beden tipi, mizaç, agni, hazım ısısı, dhatu, 7 beden dokusu, lenf, kan, kas, yağ dokusu, kemik, ilik, er suyu ve mala, dışkı, üre ve diğer atıklar arasındaki denge üzerine kuruludur. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal bakımdan iyi olmak sağlıklı olmanın unsurlarıdır. Videoyu izlediğiniz için ve ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim. Ayrıca kanalımdan ayva yaprağı nedir, faydaları nelerdir, çayı nasıl yapılır videosunu izlemenizi tavsiye ederim.